Ay tabii ki iç güzelliği. Kız ne güzel kan pompalar bunun kalbi ha. Artık o iç güzelliği lafını yemiyoruz. Tipe bakarsınız, paraya bakarsınız vesaire vesaire. Ama iç güzelliği diye adlandırdığınız karakter en son noktada ağır basmaya başlıyor.
Bence her şey tip. Baksana fakirlikten pantolon alamıyoruz yani. Yırtılmış o derece. Şaka maka kalp de çok önemli. Ruhun orospu olmasın yeter ya.
Bence göbek deliği. Göbek deliğinden zeytin yemek. Hmm, anlayamazsınız.
Açık ara farkla cüzdan, hesap kartı, kredi kartı, çek defteri ve araç anahtarı. Bir erkek ne kadar dürüst ve ne kadar sadıksa o kadar adım öndedir çünkü.
Arkadaşlar bu soruların cevabını işte bir de bu arkadaşlardan duyun. Hey Bon, sence tip mi yoksa başka bir şey mi?
Tip yani.
Tip diyor. Ee, William, sence tip mi yoksa başka bir şey mi?
<laughs> Başka bir şey tabii ki.
Anladın dostum, lanet olsun.
Yeah, yeah, yeah.
Karşındaki insanı dış görünüşünden dolayı beğenebilirsin. Bu nedenden dolayı hoşlanabilirsin. Ama bu onu tanıdığın zaman ondan soğumayacağın anlamına gelmiyor. Her şey gerçekten dış güzellik değil. Dünyaya bakışı, düşünceleri, fikirleri, konuşma tarzı, yaşam tarzı hepsi gerçekten çok önemli.
Tamam, biraz dürüst olalım. Buraya gelip de iç güzellikten bahsedemem. Benim için ilk karşımdakinin tipi ve davranışları önemli. Çünkü birini tanımıyorsam iç güzelliğini bilemem. Ama bazıları da var ki tipi çok düzgün, davranışları çok güzel ama tanıdığında onda iç güzellikten eser yok.
Kardeş tip tip. Tipin olduğu an bütün o erkek adam bunu yapar şunu yapar lafları yok oluyor. O evin haylaz yaramaz, tatlı mı tatlı, çılgın mı çılgın, asi çocuğu, evin göz bebeği. Yat kalk ye. De işte tip olacak. Tip tip.
Eh, kulaklarım neler duyuyor böyle. Şakası bile kötü. Şurada bir tane zevkimiz var, onun da ağzına sıçmayın. Bak alındı çocuk. O yok oğlum, şaka yapıyorlar. Bakma sen onlara, olur mu öyle şey?
Bence saç.
Abi para para. Tip önemli değil. Paran var mı? En kral adamsın da, en yakışıklı adamsın da. Yani hepsi. Her yerde tip geçmiyor. Veya tiple bir şey satın alamıyorsun. E bu devirde de millet paraya bakıyor değil mi?
Kardeş vallahi tip önemli. Sempatiklik yürümüyor. Fazla konuşmak da yürümüyor. Ağzın iyi laf yapsa bile bir DiCaprio'msuluk istiyorlar. Sezer Cumhur Önal her yerde kesmiyor. Kendimden biliyorum bak. Her zaman on üzerinden dört oldum.
Bir insanla konuşabileceğiniz ortak konular ve düşünceleri çok önemlidir ama benim için önemlisi iç dünyası bir kere, tamam mı diyen gereksiz insanlardan kaçının. Çünkü büyük ihtimalle yalan söylüyorlardır. Çünkü dış görünüşünü beğenmediğin birisiyle büyük ihtimalle konuşmazsın ve tanışmazsın bile.
Gelin dürüstçe konuşalım ya. Bak ben kendim için de konuşuyorum. Ben bir kıza baktığım zaman göt göğüs yüz güzelliği ararım. Tamam ben yanında iç güzelliği de ararım ama bunlara da bakarım. Kızlarda da iç güzelliği arayanlar vardır. Okey. Ama onların da erkekte baktığı şey tip, giyiniş, para. Yani birbirimizi kandırmanın anlamı yok.
Başlığı açan da tiple karşılaştıracak başka bir şeyi bulamaması. Yani sizce tip mi yoksa yani böyle bir şey mi? Hmm, ne denir ona? Yoksa başka bir şeyler mi? Yani tip Tip değil bence. Başka bir şeyler olması. Değil mi? Başka bir şey vardı. Bir söyleyin. Başka bir şey ne? <laughs> Çok bence de başka bir şey.
Şöyle anlatayım. Bir insanın sana güzel baktığı kadar güzelsindir. Herkesin zevki farklı, isteği farklı ama önceliğin tip olduğunu herkes biliyor. Burada itiraf edelim. Ama herkesin güzellik anlayışı farklı. Hadi bakalım.
Tip mi başka bir şey mi? Hani bu ne demek biliyor musun? Tip mi değil mi? Bu demek ki benim soru sormaya bile kafam basmazken siz anlatın ben anlamaya çalışayım. Bu demek ki sikimde dahi değilsiniz amına koyayım. Bir şeyler anlatın ben de böyle hani ben de o şeylere dahil olmuş olayım hani sevap point bana da yazılsın. Zaten yanmışım.